Ardışık iki tam sayı olduğuna göre n'nin alacağı farklı değerlerin toplamı kaçtır? Ardışık iki tam sayısı arkadaşlar. O halde beş n artı sekiz küçük olan sayı olacak olursa beş n artı sekizden sonra gelen sayı beş n artı dokuz olur. O halde beş n artı dokuz eşittir dört n artı on bir diyecek olursak buradan n eşittir iki olarak bulunur. E, veya küçük olan sayı dört n artı on bir diye yazacak olursak dört n artı on birden sonra gelen sayı dört n artı on ikidir. O halde dört n artı on ikiyi beş n artı sekize eşitleyecek olursak buradan n eşittir dört olarak bulunmuş olur. Buradan n'nin alacağı farklı değerlerin toplamı isteniyor. N iki veya dört olabilir. Toplamı altıdır. Cevabımız A seçeneğidir. Y artı Z toplamı kaçtır? X, Y, Z, K ardışık sayma sayıları olarak veriliyor. O halde arkadaşlar en küçük olan X ise X yerine A diyecek olursak Y yerine A artı bir, Z yerine A artı iki, K yerine de A artı üç yazabiliriz. O halde bir eksi bir bölü A, X yerine yazdık. Y yerine A artı bir yazalım. bir eksi bir bölü A artı bir çarpı Z yerine bir eksi bir bölü A artı iki çarpı K yerine de bir eksi bir bölü A artı üç yazalım. Eşittir on beş bölü on dokuz. Buradan A değerini bulalım arkadaşlar. Birinci ifademiz A eksi bir bölü A çarpı ikinci ifademiz A artı bir eksi bir A bölü A artı bir çarpı A artı iki eksi bir A artı bir bölü A artı iki çarpı A artı iki bölü A artı üç eşittir on beş bölü on dokuz. Buradan arkadaşlar A'lar sadeleşir, A artı birler, A artı ikiler sadeleşir. A eksi bir bölü A artı üç eşittir on beş bölü on dokuzdan içler dışlar çarpımı yapacak olursak on dokuz A eksi on dokuz eşittir on beş A artı kırk beş. Buradan e, dört A eşittir. Eksi on dokuzu karşıya atalım. altmış dört. dört A altmış dört ise A değerimiz arkadaşlar on altı olarak bulunmuş olur. A değerimiz on altı ise Y değerimizi bulalım. Y eşittir A artı bir demiştik. O halde Y değerimiz buradan on yedi olarak bulunur. E, Z değeri ise A artı iki olarak yazmıştık. O halde e, Z değeri de on sekiz olarak bulunur. İkisinin toplamı da otuz beştir. Cevabımız arkadaşlar E seçeneğidir.
Buna göre Hakan'ın zihinden e, hata yapmasaydı sonucu kaç bulurdu? Sayıya x diyecek olursak Hakan'ın e, aklından geçirdiği sayıya ikiye bölüyormuş. E, ikiye böldük. Elde ettiği sayıyı arkadaşlar on ile çarpıyor. Çarpı on diyeceğiz. E, elde ettiği sayıya başlangıçtaki sayıyı ekliyor. E, on ile çarptıktan sonra x'i ekledik. E, işlemimizin sonucunu bulacağız. Burada Hakan hangi işlemi yapmış? En son adımda toplama yerine çıkarma işlemi yapmış. Yani x bölü iki çarpı on eksi x demiş ve sayıyı sonucu üç yüz seksen dört olarak bulmuş. X'i bulalım. Sadeleştirme işlemlerini yapacak olursak beş x eksi x dört x eşittir üç yüz seksen dört ise buradan x sayısı üç yüz seksen dört bölü dörtten arkadaşlar dokuz kere dört otuz altı, yirmi dört altı kere doksan altı olarak bulunur. İşlem hatası yapmasaydı sonucu kaç bulurdu Hakan? İşlem hatası yapmasaydı doksan altı bölü iki çarpı on artı doksan altıdan buradan doksan altı çarpı beş dokuz yüz altmışın yarısı dört yüz seksen, dört yüz seksen artı doksan altı beş yüz yetmiş altı olarak bulurdu. Cevabımız C seçeneğidir.
A çarpı B çarpı C çarpımının en büyük değerini sordu. B C A kutu içinde ifade A B C üç basamaklı sayısına eşit olur. İkincisi C A B üç basamaklı sayısıdır. Üçüncüsü de B C A üç basamaklı sayısıdır. Eşittir sekiz yüz seksen sekiz oldu. Bunları çözümlediğimizde yüz on bir parantezinde A artı B artı C eşittir sekiz yüz seksen sekiz değeri elde edilir. A artı B artı C eşittir sekiz olacaktır. Çözümlemeyi A, B, C üç basamaklı sayısı olduğundan yüz A artı on B artı C şeklinde yapacağız. Bu durumda çarpımın en büyük olabilmesi için sayı değerlerini birbirine en yakın vermemiz lazım. üç, üç, iki olarak alırsak çarpımları on sekiz olur. Doğru seçeneğimiz D seçeneği oldu. İki basamaklı bir asal sayının rakamlarının kareleri toplamı da asal sayı ise bu sayıya pisasal denir. Buna göre iki basamaklı kaç tane pisasal sayı vardır? on bir değerini alalım. birin karesi artı birin karesinden iki değeri gelir. iki de asaldır. yirmi üç değerini aldığımızda ikinin karesi artı üçün karesinden on üç değeri gelecektir. yirmi üç pisasal olur. kırk bir değerine baktığımızda dördün karesi artı birin karesinden on yedi geldi. altmış bir değerinde altının karesi artı birden otuz yedi değeri gelir. otuz yedi asaldır. seksen üç değerinde sekizin karesi artı üçün Karesi dediğimiz üçün karesi aldığımızda buradan da altmış dört artı dokuzdan yetmiş üç değeri gelir. yetmiş üç de asaldır. beş tane asal oldu. sekize dokuz değerini alırsak biri çift diğeri tek sayı olacak şekilde sekizin karesi artı dokuzun karesi dediğimizde buradan altmış dört artı seksen birden yüz kırk beş değeri gelir. Bu bir asal değildir. beş tane olur. Doğru seçeneğimiz C seçeneği oldu. A çarpı X, Y, Z çarpımı kaçtır? İlk iki ifadeyi oranladığımızda X bölü Y değerimiz on altı virgül sekiz bölü dört virgül sekiz şeklinde gelecektir. Virgülleri atarsak yüz altmış sekiz bölü kırk sekizden yirmi dört ile sadeleştirme yaptığımızda yedi bölü iki oranı elde edilir. Son ikisini oranladığımızda Y bölü Z oranımız dört virgül sekiz bölü on iki olacaktır. Virgülü attığımızda payda kısmına sıfır ekledik. yirmi dört ile sadeleştirirsek iki bölü beş değeri gelir. X değerimiz yedi, Y değerimiz iki, Z değerimiz de beş olacaktır. Bu durumda A çarpı iki eşittir dört virgül sekizden A değerimiz iki virgül dört olur. Bunu da yirmi dört bölü on şeklinde yazarsak on iki bölü beş değeri gelecektir. Bu durumda on iki bölü beş çarpı yedi yüz yirmi beş ifadesinden on iki çarpı yüz kırk beş değeri gelir. on iki ile yüz kırk beşi çarptığımızda sonuç bin yedi yüz kırk olacaktır. Doğru seçeneğimiz C seçeneği oldu. Kırmızı ve mavi altıgenlerin sayıları toplamı kaçtır? Örüntümüzü belirlediğimizde örüntümüzü kırmızı ile işaretledik. Hep aynı şekilde gelecektir. Her bir bölmede üç tane kırmızı, iki tane mavi altıgenimiz var. En sondaki ifadede iki tane kırmızı fazla olacak. Kırmızı altıgenlerin sayısı mavi altıgenlerin sayısından on dokuz fazla olduğundan n tane örüntümüz olsun. üç n artı iki eksi iki n eşittir on dokuz olacaktır. Buradan da n değerimiz on yedi olarak elde edilir. Kırmızı ve mavi altıgenlerin sayıları toplamını sordu. beş tane ifade var. beş çarpı on yedi artı iki tane kırmızı fazla. Bu durumda seksen beş artı ikiden seksen yedi sonucu elde edilecektir. Doğru seçeneğimiz D seçeneği oldu. Bu sayı dizisinin ilk terimi bin dokuz yüz seksen yedi olduğuna göre iki bin sekiz yüz doksan yedinci terimi kaçtır? A bir bin dokuz yüz seksen yedi şeklinde oldu. A iki için baktığımızda rakamları toplamına eşit olacaktır. bir artı dokuz artı sekiz artı yedi dediğimizde yirmi beş değeri elde edilir. A üç iki artı beşten yediye eşit olacaktır. Bundan sonraki bütün terimler yedi olarak gelir. Doğru seçeneğimiz D seçeneği oldu.
Yukarıdaki koşulları sağlayan her A B C sayısı rakamlar toplamının kaç katıdır? B silinirse A C iki basamaklı sayısının on bir katı olacak bu durumda. A C eşittir A B C on bir A C şeklinde olacaktır. Buradan yüz A artı on B artı C eşittir yüz on A artı on bir C elde edilir. on B değerimiz on A artı on C'ye eşittir. B değeri A artı C'ye eşit olacaktır. C silinirse A B iki basamaklı sayısının on katına eşit olacak. Bu durumda yüz A artı on B artı C değeri eşittir on A B olacağından on çarpı yüz iki basamaklı sayı olduğundan on A gelecek. on A artı B'ye eşit olur. C değerimiz sıfıra eşit olacaktır. B eşittir A olarak elde edilir. C değerimiz sıfırdır. Her A B C sayısının rakamları toplamının kaç katıdır diye sormuş. Yukarıdaki koşulları sağlayan ifadede bu sayımız A A sıfır olduğundan rakamları toplamı da A artı A şeklinde olacaktır. Oranladığımızda bu ifadeyi yüz on A bölü iki A gelir. Buradan da A'lar sadeleştiğinde sonuç elli beş eşit olur. Doğru seçeneğimiz B seçeneği olur. X karenin rakamları toplamı kaçtır? X kare ifadesini aldığımızda baştaki ifade birler basamağındaki ifade bir olur. Ortadaki ifadeler dokuz olacaktır. Ve en baştaki ifademiz de sekiz olarak elde edilir. Bu şekilde on yedi tane değer gelir. Bunlardan iki tanesi sekiz ve birdir. Bu durumda sekiz artı bir artı on beş çarpı dokuz dediğimizde dokuz artı on beş çarpı dokuz değeri gelecektir. Buradan da on altı çarpı dokuzdan yüz kırk dört olarak elde edilir. Doğru seçeneğimiz B seçeneği oldu. Y derece hangi harfe karşılık gelir? Buradan x'e kadar x artı y bölü ikinin değerine bakalım. bir, iki, üç, dört bölme gelmiş. O zaman y için dört bölme yukarıya doğru gitmemiz lazım. bir, iki, üç, dört bölme gittiğimizde K'ya karşılık gelir. Doğru seçeneğimiz B seçeneği oldu.